Saçmalardan Seçmeler, Fasulyeden Sohbetler.
Pazar sabahı eğlencemiz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz?
Kompost.
Kompost.
Ver vallahi iyi olur.
Ay biz bayılırız böyle yerlere. Of, ne kadar güzel panosu var işte.
Bu.
Allah ne kadar çok işime yarar hem de.
Şu yemek artıklarıyla talaşı karıştırıyoruz.
Evet.
Sprey var. Spreyini de sıkıyoruz. Kutuya koyuyoruz. Bekliyor orada.
Yani turşu yapıyoruz.
Gübre gibi oluyor yani.
Ha, gübre gibi kendi kendine gübre oluyor.
Evet. Şimdi o bizim işimize yarayacak. Sen onu atacak mıydın aslında normalde?
Atacaktım abla, işte bu da toz olur.
Ay süper, tam iyi ki geldik Cem.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Kompost için talaşları buraya aktarıyoruz da.
Bu torbanın özelliği ne?
Bu torbada kompost oluyor kendi sonunda zaten.
Kendi kompost oluyor. Siyah torbanın özelliği ne?
Siyah torba kalıcı.
<laughs> Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor bak.
İçeceklerimize, topraklarımıza karışıyor.
Evet.
Bizim tercihimiz değildi ama ahşapçı da o şekildeydi.
Değil ama.
Onu öyle aldık. Temeli nasıl kuruyoruz? Talaş atarak. Ta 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 ta. Bu talaş kokusuna aşık olan çok güzel ya. Aslında gerçek altın bence doğanın kendisi. Şu güzelliğe bak. Cem'in şimdi parçaladığı gibi tuvalet kağıdı rulosu atabilirsiniz. Biraz daha küçük parçalara.
Sorun bunu.
Kullanmayacaksan onları da atabilirsin. Karton bu işe yarıyor. Evet, kullanmadığınız kartonları temel için kullanabilirsiniz burada. Kompostlarımız hazır. Üstüne tekrar bu altın sarısı güzel ahşapçıdan aldığımız, eğer siz almasaydınız atacaktım dedi. O siyah çuvalla, şurada gördüğünüz siyah çuvalla. İyi ki gidip aldık. Bu da Pakola'nın kendisi de komposta dönüşen, toprağa dönüşen torbası. Hazır mıyız? Evet. Biraz da talaş atalım içine. Şimdi kompostlarımızı dökeceğiz oraya. Ne kadar küçük parçalara bölebilirsek o kadar iyi.
Evet.
Hop bir. Şunun içinde kalan çekirdekleri de atabilirsin. Hop. Ve diğerini de atacağız. Evet. Şimdi kompostumuzu atıyoruz. Bunun içinde başka parçalar olabilir diye bizi uyarmıştı abi, marangoz abi. Şimdi bir tane parça çıktı. Sakın bana kızmayın demişti. Kızmıyoruz tabii ki. Çok mutluyuz. Üstüne de bokashi ilacımızı sıkıyoruz. Şu.
Ve hazırız Cemo, sıkıştırarak kapatmaya. Kompostumuzu tamamladık. Kapanış düşünceleri almak isteriz Cemo.
Kompostu yeni mini bahçemizde kullanacağız.
Evet, yeni mini bahçemizde kullanacağız. Daha önce nerede kullanıyorduk?
Daha önce aşağı gömdük de iyileştirmek için.
Aşağıdaki toprağı iyileştirmek için. Evet.
Şimdi buraya da bir küçük bahçe yaptık.
Orada kullanacaksın.
Artık burada kullanacağız inşallah.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, kompostun faydalarını hatırlatarak bu seansımızı bitirelim. Kompostun faydası neydi? Toprağı sıcaktan ve soğuktan koruyor. Pestisit ve kimyasal gübre kullanmak yerine toprağın kendi gücünü yerine koyuyor. Bir yandan da Cem'i çalışırken izliyoruz. Kompostun başka ne faydaları vardı? Suyun hızlı bir şekilde topraktan süzülüp aşağı gitmesini, bitkileri terk etmesini önlüyor. Başka senin hatırladığın ne vardı kompostun faydası?
Çöpten kurtuluyoruz işte.
Bravo! Çok iyi. Çöpten kurtuluyoruz. Metan gazı yapmamış oluyoruz. Çünkü çöp demek metan gazı demek. Bye bye diyoruz size. Kompost yapın. İklim kriziyle mücadelenin en güzel yöntemi kompost.